Değerli acentelerimiz ve sektör paydaşlarımız merhabalar. Bugün sizlerin karşısına ana sigortadaki görevime başlamış ve bundan sonraki şirket politikalarımız hakkında kısaca üç temel başlığı paylaşmak için çıkıyorum. Ana Sigorta bundan sonra dijital satış platformlarında yer almayacaktır arkadaşlar. Şirketimiz çok şubeli acente organizasyonlarında yer almayacaktır. Ana Sigorta sigortacılığı ikincil, üçüncül iş olarak gören yapılarda yer almayacak olup yoluna mesleği sigortacılık olan acenteleriyle devam edecektir. Bunlara ek olarak güçlü kasımız olan otosigortaları ve bayi kanalımızı büyütmeye devam edeceğiz. Mevcut işbirliklerimizde hiçbir değişiklik olmayacak olup aynı sinerjide güçlenerek yolumuza devam edeceğiz. Vakit ayırdığınız için hepinize çok teşekkür ederim. Bu konulardaki detaylı şirket politikalarımızı kısa süre içerisinde paylaşacağımızı da belirtmek isterim. Sevgi ve saygılarımla. Hoşça kalın.